Arkadaşlarımız hepiniz e, hoş geldiniz. Türkiye'de tarım e, öğretiminin yüz yetmiş beşinci yıl dönümü akademik başarı.
Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Profesör Doktor Vahit Kirişçi'nin teşriflerini arz ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Akademik dünyamızın çok kıymetli mensupları, akademik dünyamızdan ilham alarak ülkemize, ülkemizin geleceğine ve tarımımıza yön verecek olan kıymetli öğrenciler, şehrimize değer katan kıymetli protokol, öncelikle aranızda bulunmaktan, birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek istiyorum. Bu şehirde siyaset yapanlar, bu şehirde idari görevlerde bulunanlar, tabii ki onlar her daim protokoldedir. Ama aramızda B D D K Başkanımız Sayın Mehmet Ali Akben var. Ben o da bir Kahramanmaraşlı olarak şu anda aramızda böyle bir önemli bir günde, önemli bir etkinlikte sağ olsun o da bizlerle birlikte oldu. Ona da ben hoş geldiniz diyorum. Değerli kardeşlerim, bu yoğun programımızın arasında ama konu özellikle tarım olduğu için Rektör Bey bu konuda programda yer vermemizi istediğinde biz de memnuniyetle diye belirttik. Birkaç hususun altını çizmek istiyorum. Her şeyden önce akademik dünyada iki bin iki yılına kadar bulunmuş birisi olarak öncelikle tarımın kendi uluslararası kökünden hareket edecek olursak bir kültür olduğunu ve bu kültürün dünyanın vazgeçilmezi olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Malum İngilizce agriculture, tarım kültürü anlamında ifade edilir. Dolayısıyla insan hayatının adeta vazgeçilmezi olan bir alandan söz etmiş oluyoruz. Tabii ki yüz yetmiş yedi yıl önce Halkalı'daki okulla başlayan bu süreç daha sonra Ankara Üniversitesi'ne bağlı olarak Ziraat Fakültesi'nin kuruluşuyla artık tam bir akademik e, hüviyet kazanmış ve bu şekilde de devam etmiştir. Bu çerçevede bu yüz yetmiş yedi yıllık süre ve öncesinde bu sektöre hizmet etmiş ama bugün aramızda olmayan, ebediyete irtihal etmiş olan, emeği geçen bütün büyüklerimize, hocalarımıza, bu alanda kendi çabalarını sergilemiş olan herkese şükranlarımı ve rahmet, minnet duygularımı da belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, tabii ki her alan için önemlidir ama tarım için de bu çok önemlidir. Çünkü üretimi oluşturan iki şey vardır. Birisi alın teri, diğeri de akıl teri. Akıl teri dökenler aslında alın teri dökenlerin de daha etkin, daha verimli çalışması için üretenlerdir. Özellikle akademik dünya bu manada öne çıkmaktadır ve akademik dünyanın yetiştirdiği meslektaşlarımız da onlar da bizim üreticimizin ihtiyacı olan her türlü bilgileri, her türlü teknik donanımları sağlayan unsurlardır. Bizim genel olarak söyleyelim ama o genelden de kendimize yine bir çıkarımda bulunalım. Malum her şey bir veriye dayanır. Verinin önemli olan artık en son evre olan felsefeye dönüştürülmesi esastır. Ne demek istiyorum? Biz elimizde bir veri var veya İngilizce tabiriyle bir datamız var. Bu datayı enformasyona dönüştürebiliriz. Bu birinci aşamasıdır. Enformasyonu bilgiye, yani knowledge dediğimiz diğer bir merhaleye, diğer bir aşamaya geçirebiliriz. Bu enformasyona göre daha kıymetli olan bir şeydir. Bir sonraki aşaması bunun bilgeliktir, wisdom'dır. Ve sonrasında yine devam edecek olur isek, Biz artık bu işin felsefesine geçmiş oluruz. Dolayısıyla elimizde datanın varlığı bize tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Önemli olan bu gücümüze, akademik gücümüze, teknik gücümüze, kendi entelektüel birikimimize göre bu dönüşümü ve bu çevrimi gerçekleştirebilmek ve bunu hani katma değerli ürün diyoruz ya, işte o veriyi de en katma değerli hale getirmek durumundayız.